Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle iki kilo litrelik kadar kavanozum var. bir buçuk kilo da salatalık aldım. Salatalıklarımın altlarını temizledim böyle. İki taraflı da. Ve dörde bölüyorum böyle. Öncelikle birkaç tane nohut atıyorum içerisine. Ve acı biber atıyorum. Biz cin biber ederiz. Yaz turşusu kuruyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar şeker koydum. Ve şimdi salatalıklarımı her iki tarafında altını temizleyerek bıçakla dörde bölüyorum. Ve kavanozumun içerisine atıyorum böyle. Evet, dediğim gibi altlarını temizledim. Evet, iki diş de sarımsak yaptım. Böyle aralarına atıyorum. Evet, sarımsaklarımızı koyduk. Bir tutam da maydanoz koyuyorum içerisine. Yıkadım, temizledim. Evet, bu da sığmadı. Bir yemek kaşığı limon tuzu koyuyorum. Yarım çay bardağı elma sirkesi koyuyorum. Kendim yaptım. üç yemek kaşığı tuz koydum. Suyumu kaynattım ve kavanozumun üstüne dolduruyorum.
Evet, yaz turşusu olduğu için e, sivri biber falan koymadım. Çünkü neden derseniz yaz turşusu on günde oluyor. on gün sonra açabilirsiniz. Ve bu kapağını kapatıyorum. Hiç on gün içerisinde açmıyorum. Zaten kapak sıcak su koyduğum için tutuyor. E, açarken de zor açılıyor. Açılmıyor da yani bıçağla kaldırıp açabiliyorsunuz. on gün sonra turşumuz oluyor ve çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.